Haydi bakalım Bendur, seni sonunda bir evlendireceğiz herhalde.
Bir şey yok, Gelsene bak, düğünü iptal etmek Ayıp.
Bir gelir misin ya? Bir gelir misin ya? Bir gelir misin?
Adamların
Dur be! Ya abi
Ben istemiyorum ya. Gelin istiyor ya. Gelin istiyor. Kendisi diyor. Ya kendisi diyor, kendisi diyor. İstemiyorum diyor. Paramı geri istiyorum demedi mi?
Ya bu düğün değil mi?
Ne oldu düğünde?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ben Arkadaşlar çocuklar ki nikah şahidiydim ben bu kızın.
Gel buraya.
Nikah şahidiydim.
Ya.
Bir helikoptere kaldır bunu buradan. Çabuk bu helikopteri kullan ve dön. Peki sen bizim eski işbirlikçimiz olarak başına bunun geleceğini hiç düşünmedin mi?
Ya bu kadar çabuk mu? Ben bu program bitti zannediyorum.
<laughs> Ama sen...
Hani yapmıyordunuz yeniden programı?
Başladık gizli gizli. Gizli gizli bayağı da ilerledik yani.
Terledim, bakar mısın böyle bir şey?
Çocuk perişan oldu yahu.
Allah.
Gelin buraya hepiniz birden.
Bir de bir yandan şey diyorum ulan ölecektik onun hani telaşı stresi. Böyle Önder'e soruyorum. Önder de pilot yanımda.
İstersen gelsin de o da işbirlikçi olarak bir selam vermek istersen.
<laughs> Ben farkına vardım.
O hiç sesini çıkaramıyor zaten.
Ben niye gıcık oldum biliyor musun? Önder hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir
Normalde var ya dağıtırdı burayı.
Arkadaşlar alkışlıyoruz Murat Dalkılıç'ı.
Bir üniversitenin ödül töreni olduğunu söylediler. Ki helikopterimiz var, helikopterimiz sizi alacak gelecek. İlk önce dedim ki vay be, üniversite <laughs> helikopteri mi varmış falan dedim.
Evet,
Önder bir panikleyince bir irkildim. Böyle emergency ışıkları yanıyor falan filan bir şeyler dedi.
Master Caution yanıyor. Ne? Master Caution var, o yanıyor.
Gelin yerde görünce bu sefer eyvah dedim, kızın gecesi mahvoldu falan. Çok özür dilerim. Bizim yüzümüzden mi oldu?
Evet, üstümüze düşeceksiniz sandım.
Aşkım gel şöyle oturalım. Gel.
O kadar gereksiz bir kavga çıkıyor ki böyle bir şaşırdım. Allah'ım deli mi bunlar toplu halde falan diyorum.
Tamam sakin Yok, tamam.
Sakin ol, tamam.
Ben evlenmek istemiyorum.
Tamam, tamam.
hayır, Hayır.
Bir bırakır mısınız? Tamam.
Dedim ki burada kavga çıkacak, hiç bu kavganın arasında kalmayalım, gidelim dedim ama Allah'tan geldiniz, gidiyordum yani.
Bir dakika ya.
El ayak yapma. El ayak yapma.
Yok. El ayak yapma.
Ne demek el ayak yapıyorsun? Bir ayak yapmaya gerek yok. Kavga etmeye, yükselmeye gerek yok.
Abi helikopteri kaldırır mısınız dedi bana çocuk.
Aklı başında bir adam olarak sen bunun bizim kaldıramayacağımızı düşünerek bunu bile bile nasıl hala daha bunu kaldırın buradan diyebiliyorsun? Görünce oh be şakaymış diye kendimi böyle rahatlattım. Çok iyi oldu yani. Demet'i görünce acayip rahatladım.
Nikah şahidiydim ben bu kızın.
Bir sakin ol ya.
Nikah şahidiydim. Nikah şahidiydim ben bunun.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Sevsen açıldı kısmeti, dört yanım deniz kesildi, eğri gemi.
Genç oyuncu Gökhan Keser'i yakın arkadaşı, pop müziğin sevilen sesi Güliz Ayla ile birlikte şakaladık. Birlikte bir görüşmeye giderken yolda bir kapkaç olayına şahit olurlar. Gökhan Keser olaya müdahale etmek için arabasından indiğinde ise otomobili çalınır. Sonrasında ise işler iyice karışır.
Blow it up.
Bende dört parmak kadar falan var. Bende de abi.
Bugünkü sürprizim Gökhan Keser için hazırlandı.
Kimi sevsen açıldı kısmeti.
En yakın arkadaşı Güliz, işbirlikçimiz. Sana güveniyoruz çünkü evet, elinden geleni yapacaksın.
Elimden geleni yapacağım.
Gökhan arabayı kullanacak, birlikte geleceksiniz buraya, öyle dedin.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim toprağım.
Sen onu tam çekim yerine getirdiğinde Ceyda yerde Kemal'le boğuşuyor halde olacak. Siz mağdurumuz Ceyda'ya yardım ederken bizim arkadaşımız Umut Gökhan'ın arabasını götürecek. Zaten Rasim görevini artık ezberledi, o biliyor. Kolay gelsin. Ben monitör başındayım. Görüşürüz çekimden sonra.
Araba yukarıdan gelecek değil mi? Benim olduğum hizadan.
Evet Ceyda'cığım, yukarıdan gelecek. Beklemedeyiz hepimiz. Birazdan gelir. Hazır olalım.
Böyle geçiyor.
Evet, birazdan dedik ama neredeyse 20 dakika oldu. Geliyor arkadaşlar. Ceyda yat yere. Kemal hazır ol.
Başlayalım mı?
Geliyor.
Başlıyoruz o zaman. Durma. Dur.
Durmasın Kemal minibüs. Geç de adama. Geçsin.
Dur. Dur. Geç geç abi. Abi geç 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 geç.
Eyvah. Eyvah.
Eyvah yaptı şaka. Bizden biri koşup hemen o minibüsü devam ettirsin arkadaşlar, çabuk.
Eyvah.
Geç abi, şaka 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 şaka, git abi git şaka.
Abi geç. Geç, geç. Geç. Ya. Ah!
Bırak. Bırak.
Geliyor mu? Bağırayım mı? Başlayalım mı? Ay herkes bize bakıyor.
Abi.
Abi
Ay, çok işlek bir yerdeyiz maalesef. Nasıl olacak bu şaka bilmiyorum. Evet.
4 tane araba durdu. Ne yapayım, kalkayım mı ben?
Hayır, kalkma, henüz kalkma. Gelenlerden biri Gökhan olabilir.
Herkes buraya durdu.
Herkes çünkü duruyor.
Kaç tane araba durdu, size bakıyorlar.
Eyvah. Kalksam mı ben ya?
Tamam, geliyorlarmış Ceyda, yat yere. Kemal başla.
Gelmişler, gelmişler.
Geliyor mu?
Minibüs gitti.
Şu minibüste geçsin sonra hareketlen.
Geçsin ondan sonra.
Tamam, tamam.
Tamam. Tamam. Söyle bana.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.